Hastalarımızın sıkça sorduğu sorulardan bir tanesini cevaplamak istiyorum. Depresyon ilaçları bağımlılık yapar mı? Bu ilaçları ömür boyu kullanmak zorunda mıyım? Antidepresan ilaçlar bağımlılığa yol açmaz. Tedavi hastanın mevcut psikiyatrik rahatsızlığına, günlük yaşamdaki etkilenme düzeyine, gereksinimlerine ve varsa diğer hastalıklarına ve kullandığı ilaçlara göre seçilir. İlacın antidepresan etkinliği üç dört hafta gibi bir sürede ortaya çıkmaya başlar. Tedavinin ilk günlerinde bulantı, sersemlik hissi, baş dönmesi gibi belirtiler oldukça sık rastladığımız belirtilerdir. Tedavinin ilk günlerinde bulantı, sersemlik hissi, baş dönmesi gibi belirtiler oldukça sık rastladığımız, tedaviyi sonlandırmaya gerektirmeyen yan etkilerdir. Bu belirtilerin bir iki hafta içinde sonlanıp kaybolmasını bekleriz. Tedavi uyumu, kullanılan ilacın önerildiği doz ve sürede düzenli kullanılması, tedavi etkinliğinin başlaması açısından çok önemlidir. Kontrollerde hastanın devam eden şikayetleri gözden geçirilerek gerekli doz ayarlaması yapılır. Hastanın durumuna ve gereksinimine göre görüşme sıklığı değişebilir. Depresyon tedavisinde hastanın fayda gördüğü ilaç dozuna dokuz ay bir yıl süreyle devam edilmesi önerilir. İlaç kesilmesi hastanın devam eden yakınması olup olmadığı, yeni eklenen olumsuz yaşam olayı olup olmadığı gibi durumlar göz önünde bulundurularak değerlendirilir. Kullanılan ilaçların aniden kesilmesi çekilme belirtilerine neden olabileceği için tedavinin sonlandırılması da ilaca başlarken olduğu gibi mutlaka hekimin gözetiminde ve hekimin önerisiyle olmalıdır.